Sansürü görüyor musun? Sansürü.
Çok iyi.
Sansürü gördün mü sansürü?
Helal lan sana.
Bebeleye alınmanın şerefine. Bebele Akademi. Okan helal olsun.
Helal abime helal olsun.
Bak şimdi iyi izle, iyi izle. Ya ben kafayı yiyeceğim. 104 derecede.
Amık aletinin sesi.
Hayır. Christopher Anderson.
Lan burada zikirmatik var lan.
Zikirmatik ne amına? Ya bir dakika, ben bıçaklayacağım şu arkadaşı galiba.
Anahtarı aldım.
Salak mısın oğlum sen? Hacı Yağ'da var mı çekmecede, bak bakayım. Aptal herif. Zikirmatik ne amına koyayım?
Ama zikirmatiğe benziyordu bak.
Ya Aa, seccade var odada.
Ya bu nasıl korku oyunu ya?
Ama gerçekten benziyordu.
Böyle bir donate var mı amına koyayım? Elraen ile Kordi dereye gitmişler. Kordi daldırmış parmağını suya, demiş ki 10 derece. Elraen de daldırmış malafatını dereye. Demiş ki derinliği 17 metre. İyi yayınlar. Biz ne konuşuyoruz, herif ne yaşıyor amına koyayım? Ne yap, siktir git ya. Kafayı yiyeceğim ya. Ha bak, ciddi ortamdayken ben diyeceğiniz bir an bu ya.
Ey 10 lira göndermiş Pelin Talha, ne güzel yayın açarsın sen. Aferin benim yayıncım.
Al şunu.
Ben bakacağım.
Oğlum sen salak mısın ya?
Ananızı sikeyim, bunları kim koyuyor kanka buralara ya?
Abi gel.
Buraya oynasanız hepiniz gelin.
Aradaki fark daha net gözüküyor böylelikle. Yani kocaman bir yüz görüyorsun böyle. Sürekli şöyle bir şey bak. Herhalde bu. 3K yapalım mı yayını beyler? 3K yapalım mı? Hadi beyler ne olursun be. Bekleyin, çıkmayın, çıkmayın. Hidro'dan 3 lira gelmiş. Merhaba abi, bir yardıma ihtiyacım var. Intel HD Graphics için bir ayar videosu çeker misin demiş be. Oley be. Hidro. Çekiyorum videoyu. Çıkma. Sakın çıkma. Bekle. Bekle kankam. Bekle biraz ya. Bekle ne olur. Yani telefonumda böyle bir şey gördüğümü hayal edemiyorum ya.
Allah.
Dil anlatım kitabı verek öğrensin.
Oğlum Tonlama ve söylediğin şeyi, söylediğin kelimeye göre o ha bunu istiyor deyip algılayıp tak diye yapıyor onu.
Hadi.
Anladın mı? Muhabbet bu yani. Tonlama değil. Tonlama lan! Allah! Lan oğlum Allah belanı vermesin ya. Ya bu nasıl olabilir? Bu sova oku gibi oldu bu ya. Ya oğlum içeceğim daha bunu, içeceğim. İçine düştü, attığım kapak sütümün içine düştü ya. Ananı sikeyim. Şimdi de klavyeye döktüm.
Elsa temizle oğlum.
Tam derde girdi 2 dakikada.
Allah sizin belanızı vermesin.
Yalın ayak geliyor mu abi? Abi çok tatlı ya, bakar mısınız şu orta... Aa!
Lan gene mi öldü?
Arı soktu abi.
Hadi. Eksik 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 bir kişi. Helal.
Dedim adamı.
Gol yedik bize.
İş. Yani daha ne dersin?
Porsiyonun birbirine aşırı uyumlu olması.
Bunu alalım, bunu alalım, koyalım her yere.
Harika, ben de öyleyim. Eğleneceğiz galiba birazdan. Potansiyel en yakın arkadaşım.
Ben yeteneğime güveniyorum hocam. Gerek boyum, gerek posum, gerek yüzümün proporsiyonun birbirine aşırı uyumlu olması. Yani ben başarabileceğimi düşünüyorum ama beni izleyin. Takdir sizin tabii. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Böyle durayım, böyle durayım.
<laughs> Aynen, bu kadar. Teşekkürler.
Teşekkürler. Allah'a emanet.
Yabancı bir kız gelmiş DC'ye, seni beğenip girmiş.
Ha.
Kütüphanedeymiş şu an. Çekiyorum şu an onu.
Çeksene be.
Allah'ım neler gösteriyorsun ya Rabbim.
Hello Sarah, hello, how are you?
Hello.
Hi.
Hi Sarah.
Interesting ekskursiya Sarah.
Open webcam.
Давайте возьмите брошюр.
Download t-shirt. Ya ne diyorsun?
AWP almış ya. Kaldır bakayım. Al silah kaç. Al silah kaç, ne yapıyorsun? F F.
Ananızı sikeyim.
Ne oluyor?
Alamadım silah. Nasıl alınıyor kanka bu silah?
Ah! Oluyor tamam mı şimdi? Ben de yapıyor olarak görünüyor.
Şu hareket kuzu kuzu hareketi bak.
Ye kuzu kuzu geldim ye kuzu kuzu.
Bak şu hoppa.
Tarkan hareketi arkadaşlar.
Ne oluyor lan? Ne yaptınız? Address the raid. Wait, did I get raided? I don't know what's... Oh shit. Oh, what the fuck? Çin'e bedel kırkımız. <laughs> Tiplere bak abi. The Turks are coming. The Turks are coming. SA arkadaşlar. SA, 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 SA. Türkler. Benim adım Hasan. Bilmiyorsanız kendine basan. Yok olmadı. Ne bileyim. <laughs>
Onu dur lan, zehirlemiş oraya.
Denemiyorum. Sen de.
Kanka yapamadım ya ben bu arada.
Oğlum hani daha güzel oldu lan.
Gözlükler de fena ha.
İnanılmaz ya. Gözlükler de vallahi.
Dolce Gabbana. Dolce Gabbana diyor ya işte kral burada.
Bilemedim bu arada.
Bir şey sorabilir Bir dikkat dağıtımı oluyor.
Evet, dikkat dağıtımı oluyor. Grab çok dikkat dağıtıyorsun.
Sürekli espri yapıyor.
Espri yapmaya çalışmayın. Burası şakamatik yayını değil. Lütfen. Random atmak isteyen Kemal'lere falan der. <laughs> Durduk yere diss atıp olay çıkartıyor gene. <laughs> 100 bin izlenmeliyim.
Bendim lan. Oy.
Abarı!
Lan ne oluyor lan? <laughs> Allah'ım sana sığındım.
Lan <laughs> blokluyken nasıl oldu?
Hop.
Donmuş haldeyken nasıl oldu ya? Çok saçma abi bak. Sersem yedi, kalkanla blokladı.
Allah.
Havada böyle eller açık beni bekliyordu. Öldürecektim.
Aynen bir yaradana sığındı.
Blok yedi, 43 blok yedi orada.
Orada benimki ne yaptı Allah aşkına? Bir elini açtı, dua et Allah'ım ben kazanayım diye.
Allah'ım bu ne şans.
Yaradana sığındım bloklaması.
Aynen.
Yaz.
Vur lan koyun, vur artık vur. Vur lan, düştü kafaya, düştü kafaya düştü, R1'le aldım. Ya ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun ya?
Kendimden kaçan yarim keskin bıçak. Nerede bende yürek
Ya.